Yankı hocam, peki tatlandırıcı kullanalım mı kullanmayalım mı? Bazıları tatlandırıcıların şekerden bile daha zararlı olduğunu söylüyor. Tatlandırıcı kilo aldırır mı? Üzerinde 0 kalori yazıyor ama 0 kalori mi değil mi? Tatlandırıcılarla ilgili ne yapacağız? Hemen anlatayım dostlar. Tatlandırıcılar şeker tüketimi yerine daha düşük kalorili, daha düşük karbonhidratlı bir tatlı ihtiyacı, tatlı ihtiyacı demeyeyim, tatlı isteğinizi karşılamak için kullanılabileceğiniz şeyler. Tatlandırıcılar öcü değil. Hemen onu söyleyeyim. Tatlandırıcılar öcü değil. Eğer bir tatlandırıcı tüketmek sizin şekerli bir şey yemenizin, şekerli bir şeyi gereğinden fazla miktarda kontrolsüz bir şekilde yemenizin, kan şekerinize dalgalanmaya sebep olmanın yerine geçiyorsa eğer, o zaman tatlandırıcılı bir ürün kullanmanız, şekerli bir ürün kullanmanıza göre daha iyi olacaktır. Bu demek değil ki hemen koşun ve tatlandırıcı kullanın. Sadece tatlı tüketmek istiyorsanız, kalori kısıtlaması ya da karbonhidrat kısıtlaması yapıyorsanız, tatlandırıcılar sizin bu noktada dayanabileceğiniz, zaman zaman kullanabileceğiniz, faydalanabileceğiniz bir şey. Dediğim gibi özel bir zararı hayır yok. Hiçbir tatlandırıcının çok ciddi böyle yan etkileri vesaire olduğu, evet bunlarla ilgili bir şeyler duyuyorsunuz ama hiçbiri kanıtlanmış şeyler değil. Ve tatlandırıcılar dostlar üzerinde yazdığı kaloriyi içerir. Yani kalori açısından baktığınızda etiketler çok büyük ölçüde doğrudur. İçerik konusunda zaman zaman böyle ufak tefek sapmalar oluyor. Karbonhidrat, şeker karmaşa yaratacak biçimde anlatıldığı oluyor ama kalori, beslenme etiketlerindeki kaloriler doğrudur. Kaloriniz, tatlandırıcının üzerinde ne kalori yazıyorsa kalorisi o yani.